Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto Uzmanı'ndan hepinize selamlar. Bugün Avalanche'da çıkan yeni ön satışın yani Colony'nin tanıtımını yapacağım size arkadaşlar. Bu arada yapmak istediğim birkaç duyuru var. Birincisi whitelist'lerle tüm hız devam edeceğiz. Çünkü şu an kesinlikle hiçbir yatırım yapmadan en çok para kazanabileceğimiz yerler whitelist'ler. Ancak giriş seviyesindeki arkadaşlar, yani bu işlerin neredeyse hiç bilmeyen arkadaşlardan çok fazla soru alıyorum. Hocam işte whitelist çıkarsa ne yapacağız? Nereden takip edeceğiz? Gibi gibi sorular alıyorum. Şimdi bunlar için halihazırda birkaç video çektim. Birkaç tane daha çekip bunları sırayla yükleyeceğim. Bir tanesi işte MetaMask, Solana gibi cüzdanlar nasıl kullanılırdan başlayacağım. Başladım daha doğrusu onlardan. Diğeri de whitelistlerde nelere dikkat etmeliyiz, nasıl yapmalıyız, nasıl takip etmeliyiz diye. Çünkü bildiğiniz gibi whitelistleri farklı farklı sitelerde, farklı farklı platformlarda oluyor. Dolayısıyla bunun tek bir cevabı yok arkadaşlar. Hangi platformda satılıyorsa whitelist'i oradan takip edip %99 ihtimalle o platformun community pool, yani topluluk havuzundan, yani whitelistlerin için açılan havuzlara community pool diyorlar arkadaşlar. Topluluk havuzu, oradan alacağız. Ama tabii ki hepsi farklı olduğu için ben burada size direkt ekmek veremem. Burada size balık tutmayı öğreteceğim. O yüzden takipte kalın. Birkaç güne kadar bitiririm diye tahmin ediyorum. İşlerimi yoluna sokup. Ondan sonra herhalde artık whitelistlere nasıl katılırım diye bir soru geleceğini tahmin etmiyorum. Değişik değişik whitelistler çıkmadığı sürece değişik, garip garip. Onun dışında arkadaşlar başka aklımda olan bir şey var mı diye bakıyorum notlarıma. Neyse şeye geçelim. Avalanche bildiğiniz gibi benim her ön satışında videosunu çektiğim platform. Şimdiye kadar ki bana en çok kazandıran platform. Sadece ön satışlardan değil. Biz zamanında XAVA'yı, yani Avalanche kendi token'ı 3 dolarken almıştık. Şu an 18-19 dolara geldi. Yani hiç ön satışlara katılmasaydık bile paramızı 6-7 kat katlamış olduk. Ve katıldığımız satışlardan da ciddi paralar kazandık. Bakın buradan satış geçmişlerine baktığımız zaman Kraba'da da ATH'a göre 164x, Tailcraft'ta 50x gördü. Roko'da 52x'leri gördük. Tabii ki allocation'ları düşük veriyor. Yani ama şöyle söyleyeyim. Tailcraft'ta ben iki hesaptan toplam birinde 81x hava vardı. Diğerinde 69 sanırım. İki hesabın toplamı bana 20 dolarlık bir Tailcraft verdi. Şu an herhalde bir 35x'te falan güncel fiyatına göre, emin değilim. Şöyle düşün yani 20 dolarınız 600 dolar oluyor. Şu anki fiyattan bile, yani ATH'tan satamasanız bile, ki ben satmıyorum, tutuyorum oyun projelerini. Satmaya karşıyım kısa vadede. Biraz daha tutup eğer oyun popüler olursa çok daha yüksek fiyata satabileceğimi düşündüğüm için tutuyorum. Kraba'da keza öyle. O da bir 11 dolarlık alım falan vermişti. 11 doları gördüğünüz gibi 1600 dolar yapıyorsunuz yani. O yüzden xava çok karlı, çok daha güvenli, yani zarar eden bir proje zaten yok. Karları da oldukça yüksek. Özellikle oyun projelerinde çok yüksek karlar var. Oyun projelerine dolayısıyla yani çok büyük ihtimalle 50x'leri görürüz yine bir sonraki oyunlarda da çok pahalıdan satılmadığı sürece.
Aynı zamanda xava yatırımcısını çok güzel koruyor. İşte erkenden satış sonrası satanlara ceza veriyor. %10 şey kesiyor. %10 muydu 15 miydi? Stake'lerini kesip bize dağıtıyor airdrop olarak. Gibi gibi bir sürü özelliği var. Allocation Staking'den bol bol buradan xava kazanıyoruz arkadaşlar. Bu 78 XAVA'ydı benim burası. 1 2 1 2 bakın 4 3 desek 5 xava gelmiş. 5 XAVA'da kaç 100 dolar falan yapar yani. Kazandıklarım hepsini hariç her şeyi silsem bile 100 dolar buradan geliyor. İşte satışlardan şu son oyun projelerinden 1000 dolar 1000 dolar geldi. 2000 dolar. Zaten ben erkenden girmiştim ki yani xava büyümeye devam ediyor. Yani şu an 18 10 evet pahalı geliyor herkese ama ben bu videoları çekerken 5 dolarken de pahalı geliyordu insanlara. Yani açın bakın eski videolarımı, yorumlara bakın, 6 dolarken videosu var, adamlar pahalı diyordu. Yani kime göre pahalı, neye göre pahalı? Yani tepenin de tepesi vardır, dibinde dibi vardır. Eğer ki bir platforma inanıyorsanız fiyata bakmazsınız arkadaşlar. Bu da benim geçmiş yaptığım en büyük hatalardan biri. Yani bir şeye inanıyorsan, güveniyorsan, büyüyeceğine eminsen o zaman fiyata takılmayacaksın, alacaksın. Yatırım budur zaten yani. Sen aldığın bir evi bir hafta sonra satmaya çalışıyor musun? Yani öyle bir mantık yok. Tabii ki bunlar bir yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi bütçesine göre, fikrine göre kararını versin. Biz konumuza geçelim. Bu arada yine bir özet geçeyim arkadaşlar. Sıfırdan izleyecek insanlar vardır belki. Bu platforma katılmak için herhangi bir borsadan AVAX alın. AVAX'ınızı MetaMask'ınızda, AVAX ağınızda çekin arkadaşlar. Ama çekerken borsadan AVAX C olarak çekmeniz lazım. Çektikten sonra herhangi bir AVAX DeFi sitesinde, işte Pangolin olabilir, Trader Joe olabilir. Buralarda gidin AVAX'ınızı XAVA'ya çevirin. Burada xava kullanıyoruz. XAVA'ya çevirin. Sonra gelin burada stake'e koyun. Ondan sonra satışlara katılabilirsiniz. Evet. Colony bir DAO projesi arkadaşlar. DAO dediğimiz şu: topluluk yönetimi, topluluk denetimi anlamına geliyor. Yani yapılacak aktivitelere, çizilecek yol haritasına topluluk karar veriyor. Herkes elinde tuttuğu token orantısında karar veriyor. Yani sizin tokeniniz bütün havuzun içinde binde bire sahipse binde bir oy hakkınız oluyor. Kısaca böyle özetleyebilirim. Güzel bir proje. Tabii bir oyun projesi gibi 50x veya Crabada gibi 160x yapacağını sanmıyorum ama tabii ki güzel bir proje. Ben okudum hepsini. Siz de gelin bir okuyun isterseniz ama zaten dediğim gibi Avalanche öyle bir emniyetli ve güzel ayarlıyor ki her şeyi. Yani zaten okumadan gözü kapalı bile alınabiliyor ama tabii ki bunu tavsiye etmiyorum. Mutlaka yatırım yaptığınız şeyi okuyun, araştırın. Ben size burada katılmayı göstereceğim. 3 gün 11 saatimiz var. An itibariyle register diyorum. Stake'lerimi yaptıktan sonra her şeyim hazır, biliyorsunuz, gösterdim. Kabul ediyorum diyorum bunları. Tabii siz yeni kayıt olduysanız KYC yapmanız lazım. Ben tabii öyle bir derdim yok şu an benim. Staking diyorum arkadaşlar.
Normal bir gas fee çıkardı. Onayla diyorum. Bir AVAX'ınızı burada depozito olarak kesiyor. Bilginiz olsun. Eğer ki satışlara katılıp da allocation'ınızı almazsanız, mesela atıyorum size 10 dolarlık CLY çıktı, Colony token çıktı. Onu almazsanız, unutursanız o bir AVAX depozitonuz yanar. Ama alırsanız geri iade ediyor yani. O konuda korkacağınız bir şey yok arkadaşlar. Registration completed diyor. Başarıyla katıldık arkadaşlar. Şuradan bir kontrol edelim. Evet, 83.05 xava ile katılmışız. Tokenler ayın 8'inde açılacak. Yalnız unutmayın, burada katıldınız, burada bu iş bitmiyor. 6 Aralık saat 18'de siteye girip Buy Tokens kısmına basmanız lazım. Buna basmaz unutursanız bir AVAX'ınız yanar. 6 Aralık'ta buna gelip basacaksınız. Sonra 8 Aralık'ta da toplayacaksınız. Burada bir kilit yok. %100'ünü hemen verecek. Tekrar özet geçmek istiyorum. Bazı arkadaşlar sormuştu Tailcraft'ta kaç dolarlık aldınız diye. Bu hesabında 83 xava var. Diğer hesabında 69 var. Kabaca 70 desek ne yapar? 173 X AVA'ya 20 dolarlık alım verdi bana. 173 X AVA'ya Tailcraft'tan 20 dolarlık alım verdi. 20 doları da buradaki sayıyla çarparsanız kaç para kazandığımı görürsünüz. Şimdi başka bir husus var mı diye düşünüyorum. Yok arkadaşlar. Sadece dediğim gibi şu buy token yapmayı unutmayın. Yoksa bir AVAX'ınız yanacak. Şu tarihte mutlaka siteye girip buy token yapıyorsunuz. Şimdilik benden bu kadar. Çok video var gelecek ama bir gün içerisinde 3-4 tane video atmak istemiyorum. O zaman arada unutuluyor gidiyor, izlenmiyor. Siz de görmeden, fark etmeden geçmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla yavaş yavaş hepsi gelecek. Lütfen sabırlı olalım. Whitelistlere katılalım. Whitelistlere katılmak, sermayeniz yoksa, öğrenciyseniz, bütçeniz düşükse size bir sermaye sağlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Geçen çok güzel bir whitelist kazanmıştım böyle. HRO token, isterseniz girin bakın. Güzel bir oyun projesi. Crypto Dice Hero diye bir token. Bana 1 BNB'lik alım vermişti. ATH'ına bakarsanız 42x falan yaptı. Yani 42x çarpı 1 BNB derseniz zaten ne kadar yükselebileceğini görüyorsunuz. Böyle şansları kaçırmamak için mutlaka takipte olmanız lazım. Bazen çok az süre kala görüyorum whitelistleri. Yani 36 saat 40 saat kala görüyorum. Hemen video çekip atıyorum. Takip ederseniz bunları kaçırmazsınız. Yani 10 tane 20 tane whitelist'e başvurursunuz. İstatistik olarak bir tanesi falan çıkar ama onda da güzel bir whitelist'e gelirseniz, ki ben kalitesiz whitelist'leri sizle zaten paylaşmıyorum arkadaşlar. O gelen bir tane whitelist'te de bir bakarsınız o aldığınız 100 dolarlık 200 dolarlık alokasyon size 2000-3000 dolar olarak geri döner. Veya benimki gibi şanslı olursanız, bana o gün çok güzel bir denk geldi o Crypto Dice Hero. İşte alırsınız bir BNB'lik, o zaman 580 dolardı o gün. Yaparsınız 42x, tabii ki hepsini hemen vermiyor ama zaten ilk taksitte bile yaptığınız ana sermayeyi 7'ye 8'e katlıyorsunuz. Kalan taksitlerde safi kar olarak size kalıyor.
O yüzden whitelistler çok önemli. Ben de dikkat ettiyseniz kanalımın şu an önceliğini whitelistlere veriyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler.